Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Varın ispatı yokun ispatından her zaman daha kolaydır. Bir elma cinsinin yeryüzünde bulunduğunu bir tek elmayı göstermekle ispat edebiliriz. Halbuki yokluğunu iddia eden kimse bütün yeryüzünü, hatta kainatı dolaşıp ancak ondan sonra onun yokluğunu ispat edebilir. Bu ise imkansızlık çapında bir zorluk demektir. Öyleyse diyebiliriz ki yok hiçbir zaman ispat edilemez. İki ispat edici binlerce nefi ve inkar ediciye tercih edilir. İki kişi aynı hakikatte ittifak etmişse binlerce insanın kendi dar pencerelerinden şahsi bakışlarıyla onu inkarları hiçbir değer ifade etmez. Bir sarayın kapılarından 999'u açık, biri kapalı olsa kimse o saraya girilemeyeceğini iddia edemez. İşte inkarcı devamlı surette kapalı olan o bir tek kapıyı nazara verip onu göstermek ister. Aslında o kapıda onun ve onun gibi olanların gözlerine çekilmiş perde sebebiyle onların ruh dünyalarına kapalıdır. Mümin için kapalı kapı yoktur. Yeter ki gözlerini yummasın. Zaten 999'u herkese açıktır. Hem de ardına kadar. İşte o kapı ve o delillerden birkaçı. Kur'an delili. Kur'an-ı Kerim'in kelamullah olduğunu ispat eden bütün deliller aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın varlığının da burhanları durumundadır. Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair yüzlerce delil vardır ve bunlar o mevzu ile alakalı İslam kaynaklarında en ince teferruatına kadar tafsil edilmiştir. Biz meselenin ispat yönünü o eserleri havale ile iktifa ediyoruz. Evet, bütün bu deliller kendilerine mahsus dilleriyle Allah vardır derler. İmkan delili. Alem mümkünat nevindedir. Yani varlık ve yokluğu müsavidir. Var olduğu gibi olmayabilir de, var olurken de hadsiz oluş keyfiyetlerinden herhangi birinin olması imkan dahilindedir. Yani en az var olan kadar olmayan da var olma şansına sahiptir. Her mümkün ise kendi dışındaki bir sebebe bağlıdır. Öyleyse önce var olmayı, sonra da var olma şekil ve keyfiyetini olmamaya ve olması mümkün diğer şekil ve keyfiyetlere tercih eden birisi vardır. O da Allah'tır. Hudüs delili. Alem mütegayyirdir. Durmadan değişiyor. Değişen her şey sonradan olmuştur. Bu bakımdan madde ezeli olamaz. Evet, maddenin termodinamik kanununa göre sürekli yokluğa doğru kayması, kainatın durmadan genişlemesi, güneşin süratle tükenişe doğru yol alması gibi vakalar varlığın bir başlangıcı olduğunu gösteriyor. Sonradan olan her varlığın bir yaratıcısı vardır. İlletsiz malul, sebepsiz netice ve sanatkarsız sanat mümkün değildir. Sebepler ise zincirleme devam edip sonsuza kadar gidemez. Öyleyse durmadan değişen, ezeli olmayıp sonradan meydana gelen ve bir ilk sebebe muhtaç olan şu madde aleminin de bir muhdisi vardır. O da Allah'tır.
Hayat delili. Hayat şeffaf bir muamma. Evet, o zahiri sebeplerle izah edilemeyecek kadar düşündürücü ve yaratıcı güce delalet etmesi bakımından da şeffaftır. Evet, o doğrudan doğruya yaratıcısını gösterir ve ilan eder. O muamma oluşuyla ilim adamlarını, şeffafiyetiyle de avamdan insanları büyüleyen sihirli bir vakadır ve hayat adeta hal diliyle beni var edip yaratan anca Allah'tır der. İntizam delili. Her varlık kendi parçalarıyla bir ahenk ve bütünlük içinde olduğu gibi bütün kainat da kendisini meydana getiren varlık parçalarıyla bir ahenk ve bütünlük içindedir. Bu ise bir nizam ve intizamın varlığını haber veren yanıltmaz bir delildir ve bir nazıma delalet eder ki o da ancak Allah'tır. Sanat delili. Atomdan insana, hücreden galaksilere kadar bütün kainatta ince ve baş döndürücü bir sanat göze çarpmaktadır. Evet, bir baştan bir başa kainattaki her eser çok büyük sanat değerine sahiptir. Çok kıymetlidir. Çok kısa zamanda ve çok kolay yapılmaktadır. Çok sayıda olmaktadır. Karışık ve çeşit çeşittir. Devamlıdır. Halbuki zahire göre kısa zamanda, çok sayıda, kolay ve karışık yapılan işlerde sanat ve kıymet olması gerekir. Ancak yapan Allah olursa o zaman her şey değişir ve zıtlar bir araya gelir. Hikmet ve gaye delili. Her varlıkta kendine mahsus bir gaye, bir maksat, bir fayda ve bir netice takip edildiği göze çarpmakta ve bir zerrede dahi abes, gayesizlik, manasızlık ve israf sayılacak herhangi bir durum müşahede edilmemektedir. Halbuki ne madde aleminde, ne bitki ve hayvanat dünyasında, ne de eşya ve hadiselerde şuur ve idrak mevcut değildir ki bu gayeler silsilesi takip edilebilsin. Öyleyse kainattaki bu şuurlu işleyişi ve bu hikmet ve gayeleri ancak Allah'a isnat etmekle makul bir yol tutmuş olabiliriz. Şefkat, merhamet ve rızık delili. Bütün yaratıkların ve bilhassa insanın ihtiyacı sonsuz, ihtiyarı ise bir hiç hükmündedir. Öyleyken bütün ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçları hiç ümit edilmeyen yerden ve hiç ümit edilmeyen bir tarzda kimin neye ne kadar ihtiyacı varsa o keyfiyet ve miktarda karşılanmaktadır. Yardım gönderilmesi, gönderilen bu yardımın ihtiyacı tam cevap vermesi açıkça ispat ediyor ki bütün bu ihtiyaçlara her şeye kendisinden daha yakın bir şefkat eli cevap vermektedir. Kainat çapında işleyen ve sonsuza kadar da işleyecek olan bu sistemli şefkat, merhamet ve rızıklandırma, bütün bu işleri yapabilme sıfatlarıyla muttasıf ve noksan sıfatlardan da münezzeh bir zat-ı akdesi anlatmakta ve ispat etmektedir.
Yardımlaşma delili. Birbirine en yakın olandan en uzak olana kadar bütün mahlukat birbirlerinin yardımına koşuyor. Aralarında hiç münasebet bulunmayan iki ayrı varlık, cins ve nevi böyle bir yardımlaşmada adeta aynı bütün parçaları haline getirip birbirini tekmil edip tamamlıyor. Düşünmeli ki bakteriler, solucanlar ve toprak el birliği içinde ve aynı gaye etrafında toplanıp bitkilerin imdadına koşuyor ve bu imdada koşup tekerrür edip duruyor. Akıl ve şuurdan mahrum bu varlıkların akla hayret ve şuuru hayranlık içinde bırakan bu faaliyetleri perde arkasında vacibül vücut bir zatın hikmet dolu faaliyetini gözler önüne sermektedir. Yani bütün kainat bu yardımlaşma diliyle Allah demektedir. Temizlik delili. İnsanlığın arıza, arzdan semanın derinliklerine kadar bütün kainattaki nezafet ve temizlik başlı başına bir delil olarak bize Kuddüs ismiyle müsamma bir zatı anlatmaktadır. Evet, toprağı temizleyen bakteriler, böcekler, karıncalar ve nice yırtıcı kuşlar, rüzgar, yağmur ve kar, denizlerde icebergler ve balıklar, fezamızda atmosfer, semada kara delikler, bünyemizde kanımızı temizleyen oksijen ve ruhumuzu sıkıntılardan kurtaran manevi esintiler, hep Kudüs isminden haber vermekte ve o ismin verasındaki zat-ı mukaddesi göstermektedir. Simalar delili. Esasen bütün mahlukata teşbihli mümkün iken müşahhaslaştırmak açısından sadece insanı ve her insan ferdini diğerlerinden farklı kılan onun en bariz ayırıcı vasfı durumundaki simasını ele alarak mevzuya yaklaşmış olalım. Herhangi bir insanın siması en ince teferruatına kadar kendisinden evvel geçmiş milyarlarca insandan hiçbirisine katiyen benzememektedir. Bu kaide kendisinden sonra gelecekler için de aynen geçerlidir. Bu cihette birbirinin aynı, diğer cihette birbirinden ayrı milyarlarca resmi küçücük bir alanda çizip sonra da kendileri gibi olması mümkün milyarlarca resimden ayırmak ve her şeyi sonsuz ihtimal yolları içinde bir yola ve bir şekle sokmak, elbette ve elbette yarattığı her varlığı hem de hiç kapalı bir yanı kalmamak üzere bilen ve o varlığa istediği şekli vermeye gücü ve ilmi yeten Cenab-ı Hakk'ı en sağır kulaklara dair duyuracak kuvvete bir ilandır. Evet, simada yer alan uzuvları başka simalardaki uzuvlardan ayrı yaratmak ve her sözü mutlak surette diğer gözlerden tefrik ettirici bir özellikle teciz etmek, gözünde fer olmasa bile sinesinde kalp bulunan her vicdan sahibine bütün bunları yaratıp sonsuz hikmetlerle donatan zatı gösterir ve tanıttırır. Sevk-i ilahi delili.
Yavru ördek yumurtadan çıktığı anda yüzmesini becerebiliyor. Kozadan çıkan karıncalar hemen dehliz kazmaya başlıyorlar. Arı çok kısa zamanda sanat harikası olan peteği, örümcek ise gergef inceliğindeki ağını örebiliyor. Bütün bunlardan anlıyoruz ki bunlar ve bunlar gibi olanlar başka bir alemde kendilerine öğretilen malumatla ve yaratılıştan gelen bir kabiliyetle iş görüyorlar. Halbuki insan her şeyi bu dünyada öğrenmek mecburiyetindedir. Hem de varlıklar arasında istidatça en mükemmel yaratık olduğu halde. Demek oluyor ki diğerlerine bu hususiyetleri veren bizzat kendileri değil, her yaptığını hikmetle yapan bir zattır ki onlara böyle ihsanda bulunmuş. Kilometrelerce ötede yumurtalarını bırakıp dönen yılan balıklarının yavruları yumurtadan çıkar çıkmaz yola koyulur ve annelerini sanki elleriyle koymuş gibi bulurlar. Bunu ilahi bir sevkten başka ne ile izah edebiliriz?